Selamlar, ben Gamze. Silah Rehberleri serimizin bugün iki misafiri var. Wandering Evenstar ve Makhaira Aquamarine. Bu iki silahı beraber işleyeceğiz çünkü kullanıcılarına sağladıkları özellikler benzer. Makhaira Aquamarine 4 yıldız bir Claymore, Wandering Evenstar ise 4 yıldız bir Catalyst. Bu iki silah da 90 seviye haliyle kullanıcısına 510 düz atak ve 165 Elemental Mastery sağlıyor. Silahlarımızın pasif özelliği ise 10 saniyede bir kullanıcısına bir efekt sağlaması. Bu efekt ile silahı kullanan karakter Elemental Mastery'sinin %24'ünü 12 saniye boyunca atak bonusu olarak alıyor ve yakındaki takım arkadaşları da yine 12 saniye boyunca bu bonusun %30'unu alıyor. Bu silahın sağladığı bufflar üst üste binebiliyor. Kullanan karakter sahada olmasa bile bu efekt tetiklenebiliyor. Yine klasik hatırlatmayı yapayım. Bu silahın sağladığı bufflar üst üste binebiliyor derken aynı silah serisinden başka bir silah var diyelim takımda ya da bu silahtan bir tane daha var. Efektleri üst üste binebiliyor manasında. O silahlar gördüğünüz gibi Sithos Moonlight'a biraz benziyorlar. Çünkü zaten aynı seriden <laughs> silahlar. Sadece sağladıkları bufflar farklı. Silahı kullananların hiçbir şey yapmadan, sahada olmadan bu buff'ı hem kendilerine hem de takım arkadaşlarına vermeleri de bu silah serisini oldukça kullanışlı yapıyor. Karakterlerin EM değerlerini atak bonusuna çevirdiğinden dolayı da doğal olarak bu iki silahı EM kastığımız karakterlerin eline vermek istiyoruz. EM değeri atak bonusuna çevrildiğinden dolayı da aklımıza Aggravate takımları geliyor. Çünkü Aggravate takımlarında EM de atak değerimiz kadar önemli. Özellikle bazı karakterler için biri diğerinden daha önemli de olabiliyor. Aynı zamanda atak buff'ının bir kısmını takımımıza da geldiğinden ötürü yalnızca Aggravate takımları değil de mesela Hyper Bloom takımlarını düşünelim. Bu silahı kullanan kişi EM değerinden faydalanıp Hyper Bloom hasarını çıkartırken takımın geri kalanı da saldırılarıyla düşmanlara verdikleri hasarı ekstra atak bonusuyla rahatça destekleyebilirler. Her zaman söylediğim gibi karakter örnekleri siz bu videoyu izlediğiniz zaman değişmiş olabilir ama ben daha anlaşılır olması açısından örneklerle gideceğim. Aggravate takımlarındaki Sayu bu Claymore'u sever çünkü o takımda EM gidiyor ve Aggravate atakta seviyor dediğimiz gibi. Yine Aggravate takımlarında olan Lisa Catalyst'i sevebilir. Tabii bu örnekleri veriyorum ama bunlar bu karakterlerin en iyi seçeneği şeklinde vermiyorum bu örnekleri. Daha iyi silah seçeneklerimiz mevcut bu takımlarda bu karakterler için. Artı olarak Sucrose kafalarda soru işareti bu konuda. Onu da açıklığa kavuşturalım. Sucrose Sacrificial Fragments'ı çok seviyor ve Sacrificial Wandering Evenstar'dan daha fazla EM sağlıyor. Sucrose bir Anemo karakteri olduğundan Swirl ile gerçekleştirdiği Hyper Bloom hasarı olsun, bulunduğu diğer takımlar olsun, genel senaryolarda Sacrificial Fragments'ı daha çok sevecektir. Umarım videom sizlere yardımcı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi oyunlar dilerim.